Geçtiğimiz sezon, 'Masumlar Apartmanı' dizisinden sürpriz bir şekilde ayrılan Farah Zeynep Abdullah, şimdilerde rol aldığı 'Bergen' filmiyle gündeme geliyor. Filmin gişede büyük başarı yaşamasının ardından Abdullah'ın kazandığı para ise adeta servet değerinde. Geçtiğimiz yıl ani bir kararla rol aldığı 'Masumlar Apartmanı' dizisinden ayrılan Farah Zeynep Abdullah, setlere 'Acıların Kadını' olarak anılan Belgin Sarılmışer'in hayatının anlatıldığı filmle dönmüştü. İlk üç günde yedi yüz on sekiz bin kırk üç kişinin izlediği 'Bergen' filmi, ikinci hafta sonunda tüm zamanların en çok izlenen filmleri sıralamasında otuz dokuzuncu sıraya yerleşmişti. Abdullah, filmin başarısının ardından konuk olduğu Yasemin Şefik Artı Bir isimli podcast programında 'Bergen' filmine ve canlandırdığı Bergen rolüne dair konuşmuştu. Yasemin Şefik'in, "Bergen'i canlandırmak ve bu kadar iyi mimikler, makyaj birçok şeyle benzemen bir harika" yorumu üzerine Farah Zeynep Abdullah, "Bu film tam olarak bir yapım tasarım harikası. Sadece benim oynamam değil, tüm ekibin birleştiği an. Tabii ki, Bergen filminde Bergen'i canlandırıyorsam Bergen'e benzeyeceğim. Makyajından, açısına kadar her şeyi içeren bir konu, diye konuşmuştu. Box Office Türkiye'nin sorularını da yanıtlayan ünlü oyuncu, şiddeti hiç bu kadar yakından görmemiş, tanımamıştım. Çünkü fiziksel şiddet tespiti kolay olabiliyor. Şiddeti ele alış biçimimiz bu süreçte beni heyecanlandırdı açıkçası. Filmde çok fazla şiddet göstermiyoruz ama göstermekten ziyade hissediliyor, demişti. Kendisini en çok senaryonun cezbettiğini belirten Abdullah, bir kadını anlatıyoruz. Hiçbir insan birkaç tamlamayla anlatılamaz. Beni cezbeden senaryo oldu. Daha objektif, ne olursa olsun güçlü tarafından bakılması. Çünkü yaşadığı acıların tarifi yok, şeklinde konuşmuştu. Farah Zeynep Abdullah, Bergen gibi çok tanınan bir insanı canlandırmak büyük bir sorumluluk gibi algılanabiliyor. Benim için senaryoda yazan önemli. Ben senaryoda yazılan kıza odaklandım. Bergen'in şarkılarını referans alarak, elimden geleni yapmaya çalıştım, ifadelerini kullanmıştı.